Böyle bir dağa tırmandığınızı hayal edin. Oldukça yüksek olan bu dağa tırmanırken düşüneceğiniz tek şey atacağınız bir sonraki adım olur, değil mi? Çünkü atacağınız yanlış bir adım hayatınızı kaybetmenize sebep olabilir. Bu dağa tırmanırken bütün ekipmanınızın eksiksiz ve kusursuz olmasına özellikle dikkat edersiniz. Çünkü bir eksiklik ya da kusur sizin dağın zirvesine ulaşmanıza engel olacak. Hatta yaşamınızın sona ermesine sebep olacaktır. Ya da bir beyin cerrahı olduğunuzu hayal edin. Çok ağır bir hastanın ameliyatındasınız. Hastanın kaderi aslında sizin elinizde. Yapacağınız tek bir hamleyle o kişinin hayatını kurtarabilir veya hayatının sonlanmasına sebep olabilirsiniz. İşte bu noktada da o ameliyat dışında, hastayı kurtarmak dışında başka hiçbir şey düşünemezsiniz. Çünkü o anda odaklandığınız tek konu budur. Ya da bir satranç oyuncusu olduğunuzu düşünün. Bütün aşamaları geçtiniz, bütün elemelerden geçtiniz ve final maçındasınız, dünya şampiyonası. Karşınızdaki rakibiniz ve oyun tahtası dışında başka hiçbir şey düşünmezsiniz, değil mi? Bütün dikkatinizi, odağınızı o anda oyun tahtasına verirsiniz. Maçı ve oyunu kazanabilmek için. İşte hayatın akışı içerisinde olmak demek tam olarak böyle bir şey. Bir satranç oynar gibi, bir cerrahın ameliyathanedeki tavrı gibi ya da bir dağcının dağa tırmanırken hissettiği duygu gibi. Ne yapıyorsanız o anda tam olarak o işe odaklanmak. Yaptığınız işe adeta başka hiçbir şey düşünemeyecek derecede büyük bir konsantrasyon ve odaklanmayla yaklaşmak, o işi o şekilde halletmek. Ancak bu şekilde akış içerisinde olabiliriz. Akış dediğimiz şey aslında dünyayı unuttuğumuz, o anda yaparken zaman ve mekan algısını kaybettiğimiz durumdur. Bu kavramı ilk ortaya atan kişi Maslow'dur. Maslow'un meşhur ihtiyaçlar hiyerarşisi ya da ihtiyaçlar piramidini hepimiz biliyoruz. Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde kendini gerçekleştirme doruk deneyim adında bir basamak bulunur. Bu basamak piramidin en üst seviyesindedir. Yani Maslow aslında insanın kendini gerçekleştirme ve olabilecek en üst seviyeye çıkma halini anlatıyor bu kavramla. Bu kavram biraz bana Nietzsche'nin Übermensch kavramını da hatırlatmadı değil.
E, çünkü aslında aralarında biraz benzerlik de var. Nietzsche'nin Übermensch kavramında da üst insan kendini gerçekleştirmiş ve doruk deneyime ulaşmış insan tanımlanır. Maslow'un bu kavramını daha sonra ilerleyen yıllarda Macar asıllı bir psikolog olan Mihaly Csikszentmihalyi geliştirmiş. E, soyadını okumak biraz zor olduğu için sadece adını söyleyeceğim bundan sonra. Mihaly bin dokuz yüz otuz dört doğumlu bir e, Macar asıllı bir psikolog. Kendisi bin dokuz yüz otuz dört yılında doğduğu için İkinci Dünya Savaşı'nın aslında bütün o yıkıcılığını ve kötücül etkilerini yaşamış birisi. Bu yüzden de hapse de düşmüş ayrıca. O yüzden de yaptığı araştırmalarda insanın eylemlerinden kaynaklanan içsel huzur, içsel tatminin nasıl yaşandığına dair tespitlerde bulunmaya çalışmış ve bu konuda araştırmalar yapmış. Bu araştırmaların sonucunda da akış teorisinin kurucusu olarak kabul ediliyor kendisi. Akış, insanın kendini gerçekleştirme seviyesine ulaşırken yaşadığı anların ve bu anları yaşarken kaybolan zaman ve mekan algısını ifade ediyor aslında. Maslow'a göre kendini gerçekleştirme, yani doruk deneyim anına ulaşabilmek bir nevi insanın kendi kişisel cennetine ulaşması. O anı defalarca yaşamak istemesi ve kendini tamamen hissetme noktası. Maslow'a göre tabii ki bu noktaya ulaşabilmek için piramidin en alt basamağından üste doğru sırayla ilerlemek gerekiyor. Beslenme, barınma, e, korunma, güvenlik, sevgi, öz şefkat gibi pek çok kavram ve başlık. Bunların, bunlara dair ihtiyacı giderdikten sonra ancak son basamağa ulaşabiliyoruz. O yüzden Maslow'un bu basamağına ulaşmak e, çok da mümkün görünmüyor açıkçası. Ya da şöyle söyleyelim, dar bir pencereyle, dar bir bakış açısıyla bakınca o seviyeye ulaşmak zor gibi görünüyor. Ancak Mihaly bu kavramı biraz daha aslında indirgeyerek anlatıyor ve akış teorisini ortaya koyarak akışın hayatın her an içinde olabileceği, hepimizin gündelik hayatında akışa dair bir kavramsal çerçeve yaratabileceğimizi ortaya koyuyor. Bu kavramsal çerçeveyi de uygulamaya dökerek hayatımızda bu akışta kalabilmenin yollarını öğrenebiliriz aslında. Bu arada tüm bahsettiğim bu hususlarla ilgili olarak Mihaly'nin Akış ve Mutluluk Bilimi isimli bir kitabı da bulunuyor. Bu kitabı da daha detaylı bilgi edinmek için okuyabilirsiniz. Mihaly'e göre insanlar günlük hayatta üç gruba ayrılırlar. bir. Meşgul olanlar. iki. Sıkılanlar. üç. Akışta kalanlar. Peki sen akışta olup olmadığını nasıl anlayacaksın? Eğer bir işi yaparken kendini kaybediyorsan, zaman ve mekan algın kayboluyorsa, o işi yaparken başarısız olma korkusu yaşamıyorsan, Beynin ve ruhun tamamen bir bütünlük içerisinde çalışıyorsa, düşüncelerinin ve eylemlerinin bir bütün oluşturduğunu hissediyorsan, el alem ne der diye bir kaygı duymuyorsan, araştırma ve öğrenmeye dair gerçekten hevesliysen, yaptığın işte o işle uğraşırken yüzün gülüyorsa, keyif alıyorsan, işte sen o anda akıştasın demektir. Ve sen o akışta kaldığın için de aslında ototelik bir insan olmaya yakınsın demektir. Ototelik insan olma konusunda, yani ototelik insan kavramına dair başka bir video çekeceğim. Onu konuya o videoda değineceğim. Mutlaka onu da izleyin. Hayatın akışı aslında küçük anlarda gizli. Hayatın akışı içerisinde olmak son derece önemli. Öyle çok büyük hedefler olmasına gerek yok. Küçücük mutluluklar bile bizi o an hayatın içinde tutabilir. Lütfen mutluluğun size gelmesini beklemeyin. Çünkü siz beklerken hayat akıp gidiyor. Ve akıp giden bir şeyi, özellikle de zamanı asla geri getiremiyoruz. Bu videoyu Neyzen Tevfik'in çok güzel dizeleriyle bitirelim. Hayat çatlak bir bardaktaki suya benzer. İçsen de bitecek, içmesen de. Yaşam da aynı bu çatlak bardaktaki su gibidir. Yaşasan da bitecek, yaşamasan da. O yüzden anda kalarak yaşayalım bu hayatı. İlerlemeye devam ediyoruz adım adım.